Sevgili arkadaşlarım, hepiniz Analiz Fan Token kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fan tokenlerin hakkında konuşacağız aslında. Ee, şöyle anlatayım bu olayı size. Düşüşler geliyor, Bitcoin tarafı kıpırdamıyor, C Z tarafında bir aşağı salma var ki biz bu senaryolara karşı zaten hazırız. Burada önemli olan taraf arkadaşlarım C Z tarafının nerede duracağıdır. Şimdi ne oldu? Ee, Bitcoin tekrardan ufak da olsa bir düşüşe geçmeye başladı ki diğer kanalda zaten on altı bin sekiz yüze kadar düşmesi için kredi verdik Bitcoin tarafına. Oraya kadar indiğini görebiliyoruz. Şimdi toparlamaya başlıyor ufak ufak ki toparlaması da gerekiyor. Dolar endeksi belki çıkıyor ama fark etmez. Buradaki olay şu. Bitcoin hafif geri çekildi. Diğer her şeyden çok hızlı bir şekilde paranın çıktığını görebiliyorsunuz. Yani piyasanın odağı tekrardan Bitcoin'e kayacaktır. O zamandan sonra da C Z zaten, e, sıra gelir. Şimdi C Z'ye geçebiliriz. Bakın C Z'de çok net çalışan trendler vardı. Burada olsun, burada olsun. Şu an tekrardan buranın aşağısına doğru gidiyoruz. Biz ne konuştuk? Biz bu trendten alım yaparız. Şuraya kadar düşerse de yüzde yirmi beşlere sokarız diye. E, buraya düşerse bizim işimize geliyor. Düşmezse zaten kar alıyoruz. Olay şu. C Z tarafı eğer günlük kapanışı bu şekilde yaparsa bu akşam, e, bu trend kırılmış olacak. Yükselen trendi kırmış olacak ve yükselen trend kırıldığı zaman da tablo aynen şöyle gözükmeye başlayacak. Buraya kadar temas etmesini beklersin. E, sıfır on iki buçuk seviyelerine kadar düşerse daha güzel bir alım fırsatı aslında bizleri bekliyor. Eğer bu olursa çok güzel işime geliyor aslında ama çoğu kişinin işine gelmeyebilir. Biz buna göre hazırladık portföyü arkadaşlarım. Ve Milan tarafını almış bulunmaktayız. iki elli iki buçuk seviyelerinden almış bulunmaktayız. yüzde elli oradan da soktum Milan tarafına. E, fırsat vardı zaten, biz bunu alıp üstten satıp tekrar şu anda portföy eklemiş bulunmaktayız. İyi bir kar elde ettik aslında tokenla tarafından. E, temsili para zaten burada yazıyor. Alınan kar burada yazıyor. Şu ana kadar güzel ilerlettiğimizi düşünüyorum. Şimdi tekrar aşağı düşerlerse alım zaten yapacağız. Milan tarafını da almış bulunmaktayız. yüzde elli soktuk oraya da. Şimdi C Z'deki risklere bakınca aslında tokenler biliyorsunuz ki C Z ile bağlantılı bir nebze de olsa. R S I tarafında C Z'nin R S I tarafındaki çizginin daha aşağı değmediğini görüyoruz. Yani aşağı kadar inme potansiyeli gerçekten var. Bunu yaparlarsa da büyük ihtimalle şu sıfır on iki buçuk seviyesine kadar temas ederiz diye düşünüyorum. Oraya edersek zaten bizim için güzel oluyor. Connors R S I'ye bakınca da bayağı dipte artık. Bu saatten sonra tepki alması lazım C Z tarafının da. Bu şekilde kapanış yaparsa ufak tepkiler alır, ardından da düşüşüne devam etmek isterse Bitcoin tarafıyla beraber düşüşe devam eder zaten. Ne kadar çok bilgili olursan ol, ne kadar çok görmüş geçirmiş olursan ol fark etmez, portföy yönetimini düzgün yapamazsan batarsın. Biz şu anda bunu yapıyoruz. Harika bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi C Z'ye daha fazla bakmayacağım. Zaten kendisi hatta haftalık bazda bakayım ona. Bak haftalık bazda trendin çok daha net çalıştığını görebiliyorsun. Hepsini temas etmiş. Bak burada temaslar var, burada var, burada var. Alttaki temasları görüyorsun. Burada da aynı şekilde. E, buraya kadar bir daha düşürürlerse büyük ihtimalle burada çok büyük alıcı baskılı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü hem C Z'nin grafiğine bakınca Bayağı düşüğe gerilemiş oluyor. Yani şu seviyeye kadar gelmiş oluyor. Hem burada destek konumu var hem de trend bazında çok acayip alım konumu. Ha, belki oraya yedirmezler. Belki daha erken döner. Ona da yapacak bir şey yok. Zaten her türlü işimize geldiğini siz de biliyorsunuz. Haftalık grafikte bu şekilde. Haftalıkta stokastik arası yavaştan dönüş sinyalleri vermeye başlayacak. Yani şöyle iki hafta içinde bir dönüş sinyali bekliyorum ben bunda. Ha, şunu dibe vurmak isterlerse yapacak bir şey yok ki vuracaklarını sanmıyorum. Bu saatten sonra C Z tarafında iki, dört, beş haftalık kırmızı mum olmuş olacak ve beş haftalık kırmızı mumlardan sonra da çok daha büyük tepkiler geleceğini düşünüyorum. Düşmesi işimize geliyor, çıkması zaten her türlü işimize geliyor. Durumumuz bu şekilde arkadaşlarım. Şimdi tokenlere geçeceğiz. Bugün farklı tokenler de var. Arsenal var özellikle, Valencia var, Inter Milan falan filan bir sürü var. Göztepe bile var yani, öyle düşünün. Sizinki de illa aralarında vardır. Şimdi arkadaşlarım, alım yapacaksanız veya elinizde tuttuğunuz token varsa şuna dikkat etmenizi istiyorum. Konuşulmayan tokenler genelde daha çok kazandırmaya başlıyor ve genelde daha çok risksiz ortamda olmuş oluyor. Şu anda benim gördüğüm City, Paris, işte Barcelona, bunlar konuşulmuyor. Şu an konuşulan şeyler işte Arjantin, Brezilya falan filan. Bunlar çok konuşuluyor. E bakıyorsun onlara da Arjantin hala düşmeye devam ediyor. Ki mantık olarak da böyle yapması lazımdı. Brezilya'ya bakıyorsun, alım konumundan dediğim andan beri aslında hiç kıpırdamıyor. Hatta daha da yukarıya atmış kendisi bir şekilde. Günlükte zaten şu anda grafik daha net göreceksiniz. Hatta yakınlaştırayım sizlere. Bakın günlükte alım konumu dediğim yerden şu anda tepkiler gelmeye başlamış zaten. Mantık budur. Tokenlerin alım konumu işte bu işe yarıyor. Alım konumuna geldiği anda genelde aşağı daha fazla sarkmıyor. Trabzon da aynı şekilde bak yirmi alım konum dedim sizlere. Ne yaptı? Hala yirmide o kadar düşüşler falan geliyor ama bana mısın demiyor. O G tarafı artık sona doğru gitti. Yavaştan aşağı doğru sarkmalar başlayabilir eğer C Z tarafı e, çok fazla dayanamazsa. Mantık olarak alayı aşağı çökmeye başlar. Paris tarafındaki e, şu trend çok net çalışıyor aslında ama yani Paris'in buralarda ne işi var? En fazla şu şekilde devam eder, ardından da bir yukarı atması gerektiğini hala düşünüyorum. Roma'yı konuşmayacağım zaten vereceğini vermiş. Geç bunu. Milan tarafına bakıyorsun. Milan tarafını ben iki elli iki buçuklardan aldım. Şu an kendisi iki elli nokta ikilerde. E, grafiği bu şekilde. Günlüğe geçince daha net göreceksiniz hatta. Şuradaki trende test hareketini gerçekleştirdi. Zaten biz de burada alımını yaptık. Burayı büyük ihtimalle aşağı kırmak istemeyecektir. Bu trende çarpa çarpa bile aşağı inme olasılığı var. Fakat iki kat potansiyeli Roma gibi bunda da yükselmiş bulunmakta. Hem düşük seviyede hem de trend kırılımı şu anda aktif halde. Juventus'a daha fazla bakmayacağım. Zaten kendisi gitmek istiyor. Mumlardan bile anlayabiliyoruz bunu ama e, biraz da zamanı var arkadaşlarım. Bu tokenlerin olsun, altcoin'lerin olsun, bitcoin'lerin olsun biraz daha zamanı var. En azından şöyle on dört Aralık'a kadar e, bir durağan dönem geçirecekler. Hatta on dört Aralık'a yaklaşırken düşüşler gelebilir. on dört Aralık günü de büyük ihtimalle bir aşağı bir yukarı yaparak piyasaya manipüle edecekler. Ardından da uzun vade olan grafiklerimiz aktif hale geçecektir ve tüm piyasalar tekrardan yukarıya doğru ataklanmaya başlayacaklardır. Juventus'ta çok konuşacak bir şey yok. Barcelona'da çok konuşacak bir şey yok zaten alım konumlarında deyip duruyordum. City tarafını zaten biz burada aldık, burada sattık. Şimdi dört yirmilerden bir de aldık. Hiç önemli değil, zaten karımızı bundan aldık. Şimdi tekrardan alım konumunda seyretmeye devam ediyor.
Lazio tarafına bakıyorsun. E, kendisi tam istediğim kıvama gelmişti fakat tam alıcı bulamadık. C Z tarafı maalesef aşağı doğru sarktığı için tekrardan e, aldığımız noktalara geri düştü ve hala bunda mesela kârdayız. Ancak daha fazla bundan kar alabileceğimizi düşünüyorum. Tekrardan trende test yaptı. Tekrardan alıcı baskılı olduğunu görebiliyorsun. Bunu kaldırmak isteyecekler. En azından şu trend kırılmadığı sürece ben bunda sorun görmüyorum. Eğer trendi kırarlarsa büyük ihtimalle şöyle Lazio tarafını dört dolarlarda görme şansımız artacaktır. Zaten biz bunu dört seksenlerden yüzde yirmi beş soktuk riskli diye. Düşerse alırız, düşmezse sıkıntı yok. Zaten karımızı cebe koyarız. Atletico Madrid artık sonuna geliyor. E, günlük bazda bakınca Atletico Madrid'in artık sona doğru gittiğini görüyorsun ve şu trendten de çok net destek aldığını görüyorsun. En fazla ne olur? on iki Aralık'a kadar bir şey yapmaz, dümdüz devam eder ama on iki Aralık'tan sonra yönünü bulmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Güzel yapıda, güzel ve ucuz seviyede kendisi değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Yani Porto'da sadece şuna bakacağım. Ben günlük taraftaki indikatörlerine bakacağım. Tam ala doğru giderken sata doğru dönmeye başladı. R S I tarafı bayağı yukarılarda. Bunu dibe vurmak isteyebilirler. Yani tokenlerde ufak çaplı bir düşüşün gelme olasılığı gerçekten var. Ben Porto almadım çünkü riskliydi. Aşağısı bizi tam tamına şöyle iki buçuk dolara kadar indirebiliyordu. Ben de bunu almadım. Şu anda kendisi, e, tutunmaya devam ediyor. Şu şekilde bir trend size göstermiştim zaten. Buraya değerse ancak değerlendirilebilir diye. Hala değmedi. üç otuz altı seviyesi buranın alım konumudur. Yani Porto'nun grafiği de bu şekilde olduğunu düşünüyorum ki kendisi o kadar kötü değil. Bir zaman sonra toparlamaya başlayacak. Çünkü bu kadar çöküş ardından illa mumlar attığını görebiliyoruz. Daha o mumu göremedik. Şimdi Santos'a şöyle geniş bakınca zaten çoğu şeyi görüyorsun. Santos sana diyor ki ya benim iki tane noktam var. Birinci noktam bu kısım zaten. Şu kısmın, e, destek noktası. İkinci noktam da alt taraf. Şimdi biz neredeyiz? Orta kısmındayız. Ne yapıyor kendisi? Destek almaya çalışıyor. Alamazsa ne olur? Aşağı kadar düşme potansiyeline sahip olur. Fakat ben size şunu söyleyeyim. Destek kırılmadığı sürece sıkıntı ben görmüyorum. Desteği kırarsa ki şu an güzel tepkiler alıyor buradan da. Şöyle altı kırk dörtleri kırarsa mantık olarak destek kırıldığı için satıcı baskısı artmaya başlayacaktır ve bunu belki de kullanan balinalar da bir daha yukarı vuracaktır ama sanmıyorum. Şöyle beş kırk üçlerden destek alır diye düşünüyorum eğer şu anki desteği kırarsa. Onun dışında Santos'ta bir problem yok. Onun dışında Santos zaten gitmek istiyor fakat uygun konumda hala değil. Alfin'e bakmayacağım. Ben hala söylüyorum bunlar riskler bitmedi. Ee, şöyle iki yirmi ikilere inerse zaten almayı düşünürüm Alfin'i de. Onun dışında arkadaşlarım hemen şöyle, e, Arjantin'e baktığımız zaman zaten yüksek seviyede olduğunu söyleyip duruyorum. Buna daha bakmayacağım. Brezilya alım konumunda. Napoli zaten şampiyonluğu oynayacak. Büyük ihtimalle biz bunu lig sonlarına doğru yaklaşırken yüz elli iki yüz seviyesinde göreceğiz. Yani şu an bir fiyatlama ben burada göremiyorum. Ya zaten Napoli hep elli liraydı. Bunun daha da aşağısı yok. Yani şampiyonluk fiyatlaması bu olamaz ki bu değil de zaten. Daha oraya çok var. Daha aralığın yedisindeyiz zaten. Şöyle Nisan aylarında genelde şampiyonluk pumpları gelmeye başlıyor. Ona göre alımınızı satımınızı yaparsınız. Napoli şu anda hala ucuz benim gözümde. Trabzonspor aynı şekilde yirmi lira bedava konumdur. Fenerbahçe bak atağa doğru geçmiş mesela. Ne demiştik? otuzun altı al kenara koy. Aldık kenara koyduk. Çıkış devam ediyor bunda da.
Galatasaray otuz üç seviyesi çok makul alım seviyesidir. Mesela Arsenal var burada. Arsenal'e bakınca da bunun tam makul seviyesi aslında yirmi beş liralar olduğunu görünebiliyor. Yani şu an otuz bir seviyesinde yirmi beş lira kadar inerse ben bunu alacağım. İki kata da büyük ihtimalle emrini vereceğim Arsenal tarafında ama şu anda oraya inmesi için pek bir sebep göremiyorum. Göztepe'ye bakıyorsun. Ya bunda bir sıkıntı var aslında. Şöyle bir sıkıntı var. Bunun zaten olması gereken konum şöyle on iki lira on üç lira falandı. Şu an Göztepe on beş liralarda. Yani hala bir tık daha yüksek ama yani illa şansımı denemek istiyorum. Buradan belki de eski yaptığı gibi bir anda iki kat verecek muhabbeti yapıyorsanız da aslında çok mantıklı bir konumda kendisi iki kat potansiyeli için. Bu normalde alınabilir. Yani on beşten alsan otuz emir versen illa satar onu diye düşünüyorum. E, fakat hacmi düşük, arzı çok güzel bunu sıfıra sıfır ama şu anda. Yani Göztepe fena değil. Konum olarak güzel, belki biraz seni zarara sokar ama iki kata emrini koyarsan büyük ihtimalle şöyle iki üç ay içinde iki katı çoktan cebine koymuş olacaksın. Yani ben maksimum süreyi verdim sizlere. Tokenlerin zaten burada işi yok. Zaten yavaştan Dünya Kupası bitecek ve tekrardan pumpa geçecekler diye düşünüyorum. Çoktan Dünya Kupası pumpları geldi. Bu saatten sonra Dünya Kupası'nın bitişine doğru, e, düşüşlerin gelmesi gayet normal. Dünya Kupası bitince de büyük ihtimalle tokenler tekrardan atağa doğru kalkmaya başlayacaklardır. O zamana kadar biraz bekletecekler belli ki. Yani iki kat muhabbeti biraz gecikecek gibi duruyor. Yani Valencia'nın yatırımcısına öyle çok ahım para dağıttığını ben göremiyorum. Bunun alım konumları on beş on lira arası. on beş on lira arasında mı şu an? Evet, şu anda o konumlarda. Nereye kadar çıkar ama işte yirmi beş makul seviye çıkması için yirmi beş ile otuz arasına kadar gidebilir. Yani Valencia'da öyle fazla beklenti yok ama kendisi de alım konumunda. Coin Market Cap'te arzı bilinmiyor bu arada, maksimum arzı bilen varsa bana da yazsın. Inter Milan'a bakıyorsun hala kırk seviyelerinde takılmaya devam ediyor. Ucuz konum, şu an bunu alıp uzun vade tutmak isteyenler varsa lig sonuna kadar aslında iki katı çoktan garantilemiş oluyor bu seviyelerdeyken. Mantık bunların budur. Arkadaşlarım bunları bildiğinizi biliyorum. Şu anki size aktarmak istediğim şey şu. E, korkmayın çünkü zaten düşüklerde biz düşse de alacağız zaten. Portföy buna göre hazırlandı. Şu sistem dışına çıkmazsanız, bakın şuradaki sistem dışına çıkmazsanız zaten kaybedemiyorsunuz. Eğer bu sistemin dışına çıkarsanız büyük ihtimalle açgözlülük vurmaya başlayacaktır ve bir yerden sonra tokenler sizi içeri almaya başlar. Bak şimdi mantık olarak ben Trabzon yirmi seviyesindeyken alım konumu diyorum ya. O zaman tüm parayı basayım. Bastım diyelim tüm parayı. Bitcoin düştü on üç K'ya. Bitcoin on üç K riski gerçekleşti. Ne olur Trabzon on beş on ikiye kadar geriler. İşte burada da açgözlülüğün bana kaybettirmiş olur. Ama bu sistem olursa ne olur? Trabzon on beşe mi düştü? yüzde yirmi beşi daha sok. Trabzon ona mı düştü? Bir yüzde yirmi beşi daha sok. Sonra zaten şöyle on beş on altı seviyelerinde toparlayacağını biliyoruz. Mantık bu kadar basittir. Bu sistem sizin hayatınızı kurtarır. Yatırımlarda kaybettirmez ki kaybettirse bile en yakın zamanda size karınızı tekrardan vermeye başlar. Yani biz sadece şu sistemden bile kar aldığımızı görebiliyorsunuz. Yani bu kadar basittir aslında. Paranız çok küçükse çok fazla token almayın. Birkaç tane sağlam gördüklerinizi alın. Bu sistemi orada yapın. Çok da fazla zaten kaybetmezsiniz bu şekilde.
Mantık budur. Durum budur. Aldığım token şu anda günlük olarak A C Milan'dır. iki elli iki buçuklardan aldım. Son olarak onu size göstereyim, hatta hedefimi göstereyim sizlere. Hatta Telegram'dan ben size bunun satım konumlarını da yazdım. Açayım hatta şuradan sizlere. Bak şurada var zaten. Bak A C Milan nerede o? Tam şurada üç kırk beşlerden bunu satmayı düşünüyoruz. Eğer tekrardan uzun vade hedefine kadar gitmesini görebilirsek dört altmış beşlere kadar yolu var. İyi de kar bırakıyor zaten bizlere. Durum bu. Yani tokenlerde ve C Z'de durum bu. Umarım yatırımlarınız sağlıklıdır. Çünkü saçma sapan bir yerlere para sokup işte kaldıraç muhabbeti yaparsanız büyük ihtimalle zarara girersiniz. Çünkü böyle bir ortamda değiliz. Kaldıraç oranları şu anda yavaşladı. Yani kimse adam akıllı kaldıraç açmıyor şu anda. Piyasanın ne olacağı adam akıllı belli değil. Veriler bekleniyor. E veriler beklenirken de genelde satıcı baskılı oluyoruz. İşte bu fırsatta bizlerin önüne geliyor. Buradan da toplamaya başlıyoruz zaten. Eğer C Z söylediğim seviyeye kadar düşerse yüzde yirmi beşleri hazırlayın. Çünkü çok güzel konumlardan almış olacağız. Ardından da iki kata emri vermeyi düşünüyoruz ki zaten şu an iki kat emirler duruyor ama ne olur ne olmaz diye oradan da alırsak daha net iki katı garantilemiş olacağız. Durum budur. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olanlar aramıza hoş geldi. Beğeni tuşuna basanlara da sonsuz teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlarım.